Cesaret gerektiren bir spor olan yamaç paraşütüne üç yaşında babasıyla başlayan Bedirhan Tosun, yedi yaşından itibaren tek başına uçmaya başladı. Başta Konya ve Antalya olmak üzere mavi ile yeşilin buluştuğu güzellikleri küçük yaşta gökyüzünden izleme fırsatı bulan Bedirhan, kendisini bu alanda geliştirmek için çaba gösteriyor. Bireysel uçuşlarının ardından ikili uçuşlara da başlayan Bedirhan Tosun, yamaç paraşütü pilotu olan babasıyla üç yaşından bu yana gökyüzünde dolaştığını söyledi.
üç yaşından beri burada babamla birlikte bu dağlarda koşturdum, yürüdüm. Bir süreden sonra abi babamın hep böyle önünde uçmak istemeye başladım. Bu uçuşa çok heves verdim, merak sardım. Ee, yedi yaşında artık eğitimlere başladım. Kanada bir süreden sonra gücüm yetmeye başladı, kilom yetmeye başladı. Full abi yerde eğitim yapıyordum hiç durmadan. Sonrasında abi bir gün hava güzeldi. Kalkışımı yaptım abi, çok zevk aldım. Ondan sonrasında fullden abi bu merak bana sardı. Uçuşlara başladım. Yaklaşık beş yüzü geçişin uçuşum var. Yüksek e, tepelere çıktım. Burada rekorum e, iki saat. iki saat boyunca havada kaldığım uçuşlarım oldu.
Bedirhan'ın hedefleri ise belli. En büyük hayali Türk bayrağını şampiyonluklarla göklerde dalgalandırmak.
İleride de inşallah mesafe ve hedef yarışmalarına katılmayı istiyorum. Milli sporcu olmak istiyorum. Ülkemin bayrağını dalgalandırmak, gururlandırmak istiyorum.
Baba Mehmet Tosun ise oğluyla gurur duyduğunu söylüyor.
Şöyle bazen kendisi biraz akrobasi istiyor. Yani kanatlarımızı değdirelim, birbirimizin üzerine basalım. Ben de diyorum yani frenliyorum. Frenlemesem çok şey yapacak. Diyorum burası karasal iklim. Deniz üzerinde daha güvenli ortamlarda olur o işler. O yüzden yavaş yavaş yani ipin ucunu bırakmadan sistemli bir şekilde inşallah eğitimlerine devam edeceğiz.